Çocuklarım neden yani cezalandırılıyor? Ben diyorum ki geçen, geçen on dört sezonun üst düzey başarıları hatırına futbol
Tamam mı? Peki. Evet sayın delegasyon, burada bir karışıklık oldu, kusura bakmayın. Ee, acemiliğimize
Kullanılmak üzere ilgili kurul, kurum, kuruluş ile spor kulüplerine genel kurul kararı ile T F F'nin kaynak kullandırılmasına ilişkin düzenlemesine uygun şekilde katılım payı karşılığı.
Ülkemize getirmeyi başardık.
Sayın Divan, Sayın Yönetim Kurulu Başkanım, Yönetim Kurulu üyelerim, çok değerli FIFA ve UEFA temsilcileri, önceki dönem Futbol Federasyonu başkanlarım, çok değerli kulüp başkanlarım, aynı fikirde olduğumuzu gördüğüm ve mevzuatla ilgili güncellenmesi gerektiğine inandığım birçok konu var. Bunlardan da birisi deplasman yasağı. Şüphesiz hepimiz bazı önlemler almak konusunda mutabığız ama ortak amacımız seyirci. Seyircilerimizi mutlaka statlara tekrar kazandırmamız gerekiyor. Daha fazla seyir zevki ve nitelikli rekabet içinde.